Her gelip geçtikçe dili gamnakım, pek yandı yakıldı hiramınıza. Ölürsem aşkınla ey vecihi pakım, muvafık mı gelir meramınıza? Vardı mey-i hicirin hattı müzaka, cana yok tahammül gayrı firaka. Bazı da lütfunu göster uşşaka, kerem et muhtacız inamınıza. Her gördüğün yerde işaret ile, eyle iltifatın beşaret ile, tavus reftar tuti nezaket ile, hüzni kani oldu selamınıza.